Merhaba sevgili anne adayları. Evet, madem evdeyiz, evde neler yapabiliriz? Bugün de size onları göstermek istiyorum. Evet sevgili anne adaylarım. Eğer otuz yedinci haftanızı doldurduysanız, otuz yedinci haftanızın içerisindeyseniz ve doktorunuzun hareket etmekle ilgili hiçbir sıkıntı olmadığını söylüyorsa, bir probleminiz yoksa, şimdi göstereceğim hareketleri hem doğuma kadar hem de doğumunuz başladığında yapabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla hiçbir sıkıntı temin etmez. Hatta doğumunuza çok çok faydası olacaktır. Evet, ne yapıp neler yapıyoruz? Bu yaptığımız hareketlerin bize katkısı ne oluyor? Yaptığımız bu hareketlerle hem pelvisin açılmasına yardımcı oluyoruz hem de bebeğin çıkışına yardımcı olmuş oluyoruz. Yer çekiminden de faydalanmış oluyoruz bu sayede. Ee, ilk hareketimiz arkadaşlar öne ve arkaya doğru top üzerinde kalçamızı hareket ettirmek. Bu arada kullandığım top altmış beş santim bir pilates topu. Bunu doğum topu olarak da kullanabilirsiniz. Pelvisi bir öne bir arkaya doğru top üzerinde hareket ettiriyorum. Evet, ikinci hareketim aynı hareketi sağa ve sola doğru. Yine buna eş, eş olarak daha da ilerletip bacak bacağınızı da bu hareketin içerisine katabilirsiniz. Bu hareketleri yaptığınızda pelvisi açtığınızı, pelvisin hareket ettiğini göreceksiniz. Yine top üzerinde kalçamı dairesel hareketlerle çeviriyorum. Topumdan biraz çirkin sesler çıkabilir. O yüzden özür dilerim, kusura bakmayın. Evet, kalçamı top üstünde tam bir daire olacak şekilde çevirdim. Aynı hareketi diğer yönde de yapıyorum. Evet, bunları istediğiniz kadar, istediğiniz süre yapabilirsiniz. Herhangi bir sorun teşkil etmeyecektir. Yine topun üzerindeyim ve topun üstünde zıplama hareketi yapıyorum. Bu sizin hem doğum dalgalarınıza çok iyi gelecek, sizi çok rahatlatacak, hem de dediğim gibi açılmalarınızı kolaylaştıracak. Evet. Bu zıplama hareketinden sonra ne yapabiliriz? Yine top üzerinde da bir daire hareketi yapacağım. Fakat zeminde sekiz çizeceğim arkadaşlar. Nasıl yapıyorum? Gayet zemin üzerinde, matımın üzerinde şu an topla kalçamı sekiz şeklinde hareket ettiriyorum. Aşağıda bir sekiz çiziyorum.
Oldukça kolay ve basit hareketler ama bir o kadar da etkili. Evet, top üstündeki bu hareketlerden sonra bir de e, topla birlikte bedenimi hareket ettirebileceğim pozisyonlar var. Sizlere onları da göstereyim. Toptan bu şekilde de faydalanabilirsiniz. Dört ayak pozisyonunda olduğumu düşünelim. Yani e, bacaklarım kalça genişliğinde açık. Toptan yardım alarak topun üstüne karnımı boşlukta bırakacak şekilde, karnımı sıkıştırmayacak şekilde topun, topun üzerine yerleşiyorum ve bu salınma hareketini gerçekleştiriyorum. Oldukça rahatlatıcı bir harekettir. Yine bu pozisyondayken e, daha ileriye gidip iyice oturma hareketi yapabilirim. Yine aynı şekilde dört ayak pozisyonundayken kalçamı sağa ve sola doğru hareket ettirerek bedenimi rahatlatabilirim. Yine aynı şekilde geriye doğru toptan bu şekilde pelvisin geriye doğru açılmasına yardımcı olabilirim arkadaşlar. Hatta tam bir oturma bile gerçekleştirip şu pozisyonu alabilirim topun sayesinde. Bu anlamda yine toptan faydalanarak bu şekilde bir hareket yapabilirim. Evet sevgili anne adayları, evde bunları yapabilirsiniz. Dediğim gibi otuz yedinci hafta itibariyle doktorunuzun da izniyle herhangi bir sorununuz yoksa doğuma kadar ve doğumunuz başladığında bir pilates topuyla bu işi halledebilirsiniz. Sevgilerimle.